Heh, başladı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, online matematik dersinde soru çözeceğim. Matematik rasyonel sayıları çözeceğim arkadaşlar. Kısa bir yayın olacak ama e, mal kısa bir yayın ama e, matematik soruları çözeceğiz. İnşallah se seversiniz yayını. Şimdi dokuzdan başlıyoruz. Şimdi e, arkadaşlar rasyonel sayılarda e, ilk başta parantez içi
Çok güzel.
dokuz bölü dört
Süpersin. Yazayım ben de.
art, artı e, iki ha, üç bölü üç bölü iki olur.
Aferin. Hemen parantezi aldık.
Bir de paydalarını eşitleyeceğiz. Şu anda yayına on iki tane sohbet, yirmi tane. Vay canına.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz?
Paydaları eşitliyoruz. iki kere iki dört. Alt taraf, üst tarafta altı olur. Parantez içini şimdi yapıyoruz hemen arkadaşlar. Parantez içinde ee, hemen yaptığımızda bakarsak
Ne çıktı? dokuz bölü dört.
dokuz bölü e,
dokuz bölü dört artı altı bölü dört çıktı.
t e, orada altı bölü dört.
Bunu yap bakalım.
Şimdi on altı yok pardon dokuz
dokuz artı altı
on beş bölü dört on beş bölü dört parantez içi
süper çarpı bölme nasıl yap?
çarpı arkadaşlar bu e, rasyonel sayılarda yani kesirli çarpma işlemlerinde birincisi aynen yazılır. İkincisi ters çevrilip çarpılır. üç bölü dört. dört
dört bölü üç.
e, o zaman aynen dört, e, dört bölü üç. E, burada e, hemen bakıyoruz. dörtten dört gider arkadaşlar.
Süper.
on beşten de üç sadeleşir. on beş üç beş olur. üç de bir olur. O zaman beş bölü bir
Süper. Yani cevabımız nedir İlkeciğim?
Ceyhan'dır.
Süper. Aferin sana. Hemen geldik onuncu soruya. İlk yapmamız gereken nedir?
Ee, burada ilk yapmamız gereken parantez içi ama o parantez için dışındaki iki e, önemli.
Evet. Önce o zaman paydasını eşitleyelim. on ikiyi kaçla çarpalım?
E, on ikiyi kaçtan?
iki ile çarpalım.
iki, evet iki ile çarpar. Şimdi beşi iki ile çarptık, on oldu. Yani arkadaşlar o iki içindeki e, şeylerin sayıların iki ile çarpımı demek.
on bölü
iki defa çarpımı demek. on bölü yirmi dört oldu.
eksi yedi bölü yirmi dört. Şimdi iç tarafını yapalım.
Eksi. Ama e, şu hocam içindeki şey e, yedi bölü yirmi dördün de çarpılması gerekmiyor mu?
O sonra çarpacağız ya.
Hı.
Önce işlemi yapalım. on eksi yedi ne yapar?
E, e, şey üç kaldı geriye. üç bölü yirmi dört olur.
Evet. Dur sileyim yazalım. Aferin.
Arkadaşlar e, o alt tarafı şey yapmıyorsunuz.
üç bölü yirmi dört.
yirmi dört olduğu için alt tarafı e, ellemeyeceksiniz. yirmi dörtten yirmi dört çıkınca sıfır kalır. Öyle bir e, matematikte rasyonel sayılarda öyle bir şey yok. üç
Şimdi üç ile yirmi dördü sadeleştirebiliriz kolaylık olması için.
e, kaç olur? Şimdi ha e, üç
üçe böl bir, üçe böl
bir yirmi iki, e, iki yazdık. Ha beş. Ay sekiz pardon. Arkadaşlar sekiz.
bir bölü sekiz.
E, yayını şu an bir kişi izliyor. iki kişi kalp. yüz yetmiş sekiz tane yorum.
Tamam. bir bölü sekizin karesi diyor. Nedir bir bölü sekizin karesi?
bir bölü sekizin karesi. E, şimdi sekizi iki, iki, iki defa çarparsak on altı olur. Alt taraf on altı.
Yok. altmış dört olur. sekiz kere sekiz.
Ha altmış dört.
Üst taraf ne olur?
altmış dört alt üst tarafta e, bir olur.
bir olur.
Bir ne kadar e, biri beş kere de çarpsanız bir olur yine arkadaşlar.
Aferin.
Birinciyi bulduk.
Süper. Birinciyi bulduk. bir bölü altmış dört. Eksi parantez tekrar yazalım. Artı bir bölü altmış dört. Şimdi ilke eksiyi içeri dağıt. İçindekilerin işareti değişiyordu ya.
Evet.
Değiştirelim. bir bölü altmış dört.
bir bölü altmış dört.
Bu eksi artıyı ne yapacak?
Artı ile eksinin çarpımı eksi arkadaşlar. Eksi.
Eksi iki bölü üç.
Fakat burada
Evet. Devam et. Eksiyi tekrar artıyla çarp.
eksi olur.
Evet. Şimdi baktığımız zaman işareti bunun bir bölü altmış dört, diğerinin eksi bir bölü altmış dört.
Evet.
Bunlar birbiriyle e, sadeleşir mi? Birbirini götürür mü?
Bunlar e, birbirini altmış dört götürür.
Evet. Artı bir bölü altmış dört ile eksi bir bölü altmış dört birbirini götürür.
Gider. Eksi iki bölü üç kalır arkadaşlar.
Evet. Cevabımız o zaman neymiş?
C.
Ceyhan.
Ceyhan eksi iki bölü
Arkadaşlar son on bir ile on ikiyi de çözeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra yayın, yayınımızın sonuna geleceğiz.
Evet, son iki sorumuz. Şimdi geldik on birinci soruya.
Şimdi ilk başta burada işlem sırasına göre davranmamız lazım. Ee, ilk başta burada parantez yok, bölme yok, çarpma var. Hem de iki tane. İlk başta beş bölü on altıyı yazalım. Çarpı üç bölü on yedi.
Yazdık.
Burada e,
Sadeleştirme var mı İlke burada?
sadeleştir yok.
Yok.
beş kere üç
O zaman şu, şöyle yapalım mı? beş kere üç
on beş
bölü on altı çarpı on yedi.
on yedi.
Diğer tarafta yapalım aynı şekilde.
O zaman e, beş bölü on altı çarpı on dört bölü on yedi. Ee, burada sadeleşen yok.
O yüzden beş ile on dördü çarparsak ne çıkar?
altmış olur.
yetmiş olur.
Ay pardon yetmiş arkadaşlar.
beş çarpı on dört yetmiş olur. yetmiş yazdık. Alt tarafı ne yine? on altı çarpı on yedi.
Ee, evet. Şimdi burada arkadaşlar paydalar eşit.
Şimdi paydalar eşit. Üstleri topla. yetmiş ile on beşi toplarsak
Toplarsak e, seksen beş olur arkadaşlar.
üst taraf seksen beş, alt taraf ise on altı çarpı on yedi.
yedi.
Şimdi seksen beş kaçla kaçın çarpımı İlke?
Ee, seksen beş düşünüyorum da hocam tam bulam.
on yedi çarpı beş.
on altı, ha, on, pardon on yedi çarpı beş. O zaman
Alt tarafta on yedi çarpı on altı. Devam et.
on altı e, sadeleşenler var hocam.
Sadeleşenleri var mı?
on yedi ile on yedi.
Süper.
Ondan sonra e, onun dışında göremiyorum.
Tamam. Yok artık. on yediler gitti. Ne kaldı?
On, e, şey on altı, ha, beş bölü on altı bir de
Yani cevabımız o zaman
beş bölü on altı.
aferin, süper. on ikinci soruya ben hiç karışmıyorum. Sen söyle, ben de yazayım. Tamam.
Ee, şimdi arkadaşlar burada e, taralı bölgelerin toplamı, bunları bize kesre çevirmemizi istiyor soru. Şimdi birincisi hocam üç bölü bir. Yani bir bölü üç.
Süper. Aferin.
İkincisi altı bölü e, altı bölü üç. Yok pardon. beş.
Aferin. altıda beş.
beş.
Diğeri
Diğeri e, iki bölü bir. iki bölü bir.
iki bölü bir.
bir bölü iki.
ikide bir yani. Şimdi paydalarını eşitleyelim mi?
Evet, e, on iki olur.
Tamam. on ikide eşitleyebiliriz.
altı iki dört.
Evet. Sen söyle istersen ben yazayım.
E, dört kere üç on iki. Paydaları birincisini paydasını istiyor. dört kere üç. Şimdi e, ha.
Bu dört ile, bu iki ileydi. Bu da altı ile.
Evet. dört kere üç on iki bölü dört bölü on iki on iki bölü ya on bölü on iki artı on iki bölü e, altı bölü on iki.
Şimdi bir tane pay, bir tane payda. Aferin. Aferin.
Şimdi bu üçünün toplamını diyor arkadaşlar bize.
Evet, aferin.
on altı yirmi arkadaşlar, yirmi bölü on iki. Ama bu sadeleşir arkadaşlar.
Seçenekler de yok.
yirmiyi iki ile sadeleştirdik. Ya da e, pardon, bunu üç ile yaparsak e, pardon dört dört ile yaparız.
Yo, iki, iki ile sadeleştirelim.
dört ile yapsak arkadaşlar şey olur.
Tamam.
E, ya, ya iki ya da şimdi e, dört dörde bölersem beş bölü üç olur.
dörde bölersen beş bölü üç olur. Başka sadeleşir mi?
Evet e, hocam o iki ile sadeleşir. O, yok iki ile sadeleşmez, o zaman Adana.
Yok. beş bölü, evet, beş bölü üç olarak çıktı. Aferin, süper. Çok iyi.
Arkadaşlar yayınımızın sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler.